Aragaz.
Dilber hocam, sana ve beton ormana ekmek parası kazanmaya giderken bizi dinleyen herkese, bütün dostlara günaydın efendim.
Ne var?
Günaydın.
A sana ve bütün cahillere günaydın.
Çok ünlü bir moda markası var. Dünya ünlü Valentino diye duydun mu hocam?
A duydum.
Bu yeni koleksiyonun bazı parçalarını tanıtmak maksadıyla dünyanın e, çeşitli yerlerindeki ünlülerine e, şey yollamış, ürünler yollamış. Bizde de Hadise Hanım'a fişne çürüğü bir takım yollamış.
E göndersin efendim, bize ne?
Ne demek efendim bize ne? Biz ünlü değil miyiz hoca?
Ünlü müyüz?
Aa, tabii, tabii abi. Almış yürümüş durumdayız hocam.
Ay geçen gün yolda giderken vallahi bir araba durdu. İçinden bir adam kafasını çıkardı. Lan Dilba gel de bir fotoğraf çekinek la dedi. Ay çok korktum ben Kadir.
Korkma, korkma, o halk sıcağı o hocam. Halk sıcağı denen şey böyle bir şey. Şimdi akıldaki soru şu. Niçin bize giyecek bir şey göndermiyor bu müessese?
Neden göndersin?
Ne demek efendim neden göndersin? Benim hadiseden neyim eksik ya?
Söylerim iki harfli ama RTÜK bizi kapatır.
Ya tamam, tamam orada haklı olabilirsin ama yine de biz de insanız, ünlüyüz, imreniyoruz. Şimdi e, bu e, Sayın Valentino'yu arayalım diyorum ben. Bize de yeni koleksiyondan bazı parçalar göndersin, biz de giyelim diyorum. Hadisenin ulaşamayacağı insanlara biz ulaşalım diyorum hocam.
E ara bakalım.
Arıyorum, çalıyor, çalıyor. Evet, Valentino'yu arıyor. Alo, yeni koleksiyonun bazı parçalarını tanıtım maksadıyla dünyanın çeşitli yerlerindeki ünlülerine yollayan, bu bağlamda Türkiye'de Hadise'ye yeni koleksiyondan parçalar gönderen Valentino'yla mı görüşüyorum? Ne yapıyorsun Valentino? Bak ben buradayım, Dilber hocam da burada.
Alo, İtalyan mısın, İspanyol musun, et misin, balık mısın, bilemedim ben.
İtalyandır hocam. Yani ben İtalyan diye biliyorum. İspanyolların da markaları var ama bunu İtalyan. Alo, şimdi e, babacım, babako, Valentino'cum şimdi e, Dilber hocamla bana da bir şeyler yollasanız, biz de giysek, tanıtımınızı yapsak, efendim Hadise dediğin en fazla con con gençlere, titilere falan ulaşır. Halbuki biz Anadolu'da, banliyöde, kenarda, kıyıda efendim ne kadar arkadaş varsa efendim uzanabilirik. Evet.
E, he.
Ne diyor?
Kimsiz la siz diyor.
Ha bak gördün mü?
Tanımıyoruz sizi diyor.
E gördün mü? Hadi anlat hadi bakayım.
Abi bir dakika ya, bir saniye, sen ne demek lan kimsiz la siz? Çok ayıp ya. Biz efsane radyo programıyız lan. Allah Allah, kaç senedir? En az sekiz dokuz senedir yapıyoruz şunu. Onun öncesi de var benim. Ben otuz, otuzuncu senem lan meslekte. Kimsiz ne demek? Allah Allah. Aragaz yapıyoruz ya. Meslekte otuzuncu yılım diyorum ya. Yani eğer bize koleksiyonunuzdan giysiler yollarsanız bak göreceksin, etkili olacaksın. Sen tanımıyor olabilirsin. Herkes tanıyor ya. Dilber hocam olsun, ben olayım evet. Biz arzu nesnesiyiz ya.
E tabi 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 Emanuel gibiyiz ayol. <laughs>
Tabii öyle kaban mont falan şart değil ya. Yani bana bir don gönder, ben sevinirim, mutlu olurum. İçlik gönder. İçlik var mı Valentino abi? Nasıl? İçlik yapmıyorsunuz mu lan siz?
Ha ne biçim tekstilci bunlar ayol.
Ya Valentino abi yün içlik mutlaka yap abi ya. Ya gönder hadiseye giysin. Bak satış acayip patlar abi. Havalar çok soğudu, birden soğudu. Yap bunu abi. Bu da benden size bedava bir inovasyon olsun yani. Efendim? Ha, klasınıza uygun değil. Oğlum vişne çürüğü pantol yapmışsın. Ne klası ya? Ha. Ahu Tuğba yetmişlerde filmlerde giyiyordu o pantolonu. Sen ne yapıyorsun ya? Ha, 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 retro mu? Ne, ne retrosu?
Metro diyor belki, metro.
Yok hocam ne metrosu, retro diyor ya.
Ha Kadir boş ver, elbise lazım olursa gider parasını verir alırız vallahi.
Ya hocam dur, ne demek ya, ben uyuz oldum. Biz de ünlüyüz arkadaşım. Biz de beleş kıyafet giymeyi hak ediyoruz. Allah Allah, biz de beleş marka istiyoruz. Efendim?
E hadi kapat kapat. Bak hak etseydik elimize geçerdi.
Ya, ya bak nasıl elim ayağım titredi ya. Bari program bittikten sonra gidelim Yeşildire'ye. Ondan sonra çizgili kumaş biçtirelim, oradan boxer yaptıralım kendimize hocam ya.
E olur bak Kadir, delikli atlet de alalım. Yaz geliyor, zamlanmadan kenara koyalım hemen.
Ya doğru diyorsun da delikli atlete milleti ayıktırma ha. Ne güzel alıp ucuza küfül küfül giyiyoruz. Sonra bir trend olacak, pahalanacak, göreceksin gününü ha.
E doğru diyorsun Kadir, vatandaş bir şeyi bir ünlünün elinde görmesin. Hemen trend oluyor.
İşte bunlar hep açlık oyunları hocam.
Aragaz.
Dilber hocam.
Ne diyorsun?
Mesut Özil geldi biliyorsun. Artık idmanlara çıkıyor biliyorsun.
Elleme çıksın.
Mesut kardeşimiz hoş geldi, sefa geldi ya. Tabii ben merak ediyorum Mesut'un Almanya'da nasıl bir hayatı vardı? İngiltere'de nasıl bir hayatı vardı? Yani Türkiye'ye gelmesine neler etkili oldu efendim?
E oynatmıyorlardı çocuğu, ne yapsın?
İyi de hocam mesela başka yerlerden bildiğim kadarıyla Çin'den, Araplardan daha çok para almış. Yani daha çok para teklif etti onlar biliyorsun. Mesela ben olsam oraya giderdim ama Mesut Türkiye'yi seçti. Neden seçti?
E ara sor.
Arayacağım soruyorum ama Mesut'un kendisine değil hocam.
Ya kimi arayacaksın?
Ben, ben Mesut'un Almanya'da devamlı gittiği dönerciyi arayacağım hocam.
Almanya'daki dönercisini mi?
Tabii olsun. Örnek bir gazetecilik yapıyorum. Mesut'un Almanya'da müdavimi olduğu dönerciyi buldum. Onun telefonuna ulaştım. Ee, adam orada devamlı döner ekmek yiyormuştu boşlukta. Onu arıyorum, ondan öğreniyorum her şeyi. Arıyorum, arıyorum. A- Alo.
Alo, ah, abi, ah, buyurun ah, Şinel döner.
Şinel Döner mi? Ya süper isim Şinel Döner ya. Kardeşim ben bir gün e, Türkiye'de dönerci açarsam bu ismi kullanabilir miyim? Şinel Döner.
Ah, natürlich abi, abi istediğin gibi abi ya.
E, şimdi kardeşim sen Mesut Özil'in devamlı döner ekmek aldığı dönercisin değil mi baba?
Ya ich bin, ah, ben Mesut abi, abi benim döneri çok sever abi.
Nasıl bir döner yiyor Mesut abi?
Abi üç çeyrek, a, taze kesilmiş, a, domates, biber, baharat koydurur abi, a, turşu koydurmaz ya böyle bitti.
Aa, ama Almanya'da dönere sos koyuyorlar abi, beyaz sos konmuyor mu?
Ya vola, ya ama Mesut sos koydurmaz.
E, yanında ne içiyor abi?
Ayran içiyor abi, tuzlu tuzlu flandos. A Kadir bu ne saçma muhabbet yahu.
Ya adamın uçağının havadaki rotasını takip etti millet ya. Dakika dakika takip edildi. Televizyonda bunun yayını yapıldı. Yani çok özür dilerim, bu aptal değil de benim Mesut'un dönercisiyle yaptığım muhabbet mi aptal? Alo, Mesut'un Almanya'daki dönercisi. Peki Mesut döner yerken alttan etin yağını damlattırıyor muydu baba?
Nein, a, kağıdı çok güzel bükerdi. Hiç yağını akıtmazdı. A, biz de papiyerin kalın sayın abi.
Ee, peki ekmek için aldırıyor muydu Mesut?
Ah nein, aldırmazdı abi jawohl.
Peki bu Mesut Özil döner ekmeğinin içini dönere bandırıp yağını emdiriyor muydu baba?
Oh nein, nein, nein. O çok ağır olur o. Schlafen.
E ben öyle yapıyorum abi. Yarım ekmeği böyle kelebek gibi ikiye açacaksın, dönere bandıracaksın, onun yağını emecek. O mis, çok güzel oluyor ya.
Oh meine Mutter, Direkt katastrophisch ya.
Efendim Mesut Özil'in Almanya'da e, dönercisiyle, döner yediği büfeyle görüşüyoruz. Peki Mesut yaprak döner mi seviyordu, Karadeniz döner mi köşeyle?
Abi burada Karadeniz döneri yok abi. Abi burada döner yaprak. Makineyle kesiyoruz böyle. Oh schnell ya ya ya.
Abi peki e, sence Mesut Türkiye'de başarılı olacak mı?
Abi dönerini eksik etmeseniz olur abi. Arsenal'de ödün vermediler. Oynayamadı. Ah nicht bleichen.
Ha, anladım. Dönerini vereceğiz, dönerini eksik etmeyeceğiz Mesut'un yani.
Abi turşu yok abi. Keine turşu. Turşu koymayın abi.
Afsu, afsu, yabo.
Aragaz.
Dilber hocam, Ronaldo Suudi Arabistan'ın turizm elçisi olma teklifini reddetmiş.
Ne var? Etsin efendim, bize ne?
Ya bize ne diyorsun ama adamın hayır dediği rakam yıllık ne kadar biliyor musun? altı milyon euro.
Ne diyorsun yahu?
Ya adam bir sene Suudi Arabistan'ın turizm elçisi olacak, altı milyon euro para alacak, buna hayır demiş hocam.
E cahil adam, eceli cühala, nereliydi bu Kadir?
Portekiz'de hocam.
Ay hiç sevmem ben Portekizlileri zaten.
Aa niye?
Ay İspanyol mu İtalyan mı ne olduğu belli değil bunların.
Ama hocam şimdi bak burada bir şey var. Sonra gitmişler bunlar Messi'ye teklif etmişler. Messi de reddetmiş Suudi Arabistan turizm elçiliğini.
E Kadir ara şunları, belki biz alırız işi.
Vallahi iyi düşünüyorsun. Benim de aklıma geldi işte onu konuşalım dedim. Yani bu yoklukta nasıl bir paradır bu, nasıl gider biliyor musun? Tabanca gibi ya. Makina ya. Cristiano Ronaldo'nun efendim yıllık altı milyon euro karşılığı turizm elçiliğini e, reddettiği, e, yani çatır çatır reddettiği Suudi Arabistan'ın suratının Rabbiyesi silinmiş nursuz yüzlü e, şeyi Salman'ı arıyorum efendim. Çalıyor. Çalıyor. Alo. Prens Salman'la mı görüşüyorum? Ne yapıyorsun Cristiano Ronaldo'nun yıllık altı milyon euro karşılığı turizm elçiliğinin teklifini reddettiği Suudi Arabistan'ın bir nursuz yüzlü prensi Salman? Ben Kadir Çöpdemir, Dilber hocam da burada lan.
Alo nasılsın? Atırsızın suratlı şey. Ay hiç sevmiyorum seni.
E, hocam fazla da geçirmeyelim. Bunlar biliyorsun adam yollayıp şey yapıyor, kesiyorlar insanları yani.
E sıkar biraz.
Dikkat etmesinler, gözünü seveyim.
Ya sıkar mıkar yani. İstanbul'un göbeğinde konsoloslukta çatır çatır adam kestiler. Sen ne diyorsun ya?
Aa, ne oldu o iş Kadir?
Vallahi galiba kestiyle kaldı. Güya soruşturma sürüyor. Bilmiyorum. Neyse. Ee, şimdi alo ha. Ee, Prens Salman, Ronaldo sizin turizm elçiliğini reddetmiş. Doğru mu? Niye? Why?
Ne diyor?
Hiç kimse bana hayır diyemez diyor. Derhal bu grup adam yolluyorum diyor. Onun sol bacağını kestirip aldırıyorum diyor. Çölde kebap yaptırıp millete yediriyorum.
Aa, deli bu ayol.
Ya hocam bunlar yüzyılların acı ya. Bunlara insan ver insan yer bunlar ya. Alo şimdi Salman abi. Ee, ya düşündük de sen de boşluktasın şu anda. Biz sana turizm elçisi olalım mı abi? A- altı milyon da çok be abi. Bize üç milyon ateşlesen. Ha. Ben var ya cümle aleme Suudi Arabistan'ı tanıtmazsam en layıkı şekilde adam değil. Evet, ne, ne, ne yapacağız abi sizin ülke için? Mesela evet, evet. Başka bir şey? Nasıl? Yok, Allah Allah.
Ne diyor Kadir?
Vallahi bizde diyor çöl var diyor, deve var diyor. Ondan sonra bazı ilkel danslarımız var diyor. Kılıçla mılıçla döneli döneli oynadığımız danslar diyor. Yani o diyor çok enteresan bir şey yok diyor.
E ne bekliyorsun yani?
Alo, şimdi e, peki Prens Salman yani e, biraz zor olacak o zaman şimdi. Yani ne yapsın elin Avrupalısı çöle gelip deveyle kılıç oyunuyla değil mi? E, yani belki siyatik romatizma hastalarına acaba çöl turu mu yaptırsak ya? Hani sıfır nem hesabı. Alo? E, efendim? Hayda.
Ne diyor?
Bana diyor öyle aksırıklı tıksırıklı insan getirme kardeşim diyor. yetmiş derecede güneşi kafalarına yiyince diyor cızlamı çekiyorlar diyor. Bir de diyor burada onların diyor cenazesiyle mi uğraşacağız diyor. Bize diyor taze insan gönder diyor.
Aa Kadir, turizm ayağına bence bu adam böyle dünyanın dört bir tarafından gelenlerden harem kurma niyetinde olmasın sakın.
Olur olur hocam bunlar meraklı o işlere. Hayır araya bizi de katar ben sana söyleyeyim renk olsun diye ha.
Aa, kapat o zaman telefonu, kapat, vallahi bunlar uydudan adamı.
Ay
Aragaz.
Dilber hocam.
Ne var?
Amerika başkanlık koltuğuna oturur oturmaz Baydoş babanın başı Çin'le derde girmiş.
Ne olmuş, hayırdır?
Ya sen bilirsin bunlar Çin'le eskiden beri bu ıı, Tayland meselesinden tartışıyorlar.
Aman efendim, her çokçu bir ada sonuçta yani, nedir bir sen yaptır bir öbürü yaptırsın.
Yalnız Tayland çok güzel memleket. Çok methediliyorlar ha. Ya bir türlü gitmedik ama millet hep bir yerlere fokuslanmış. Halbuki onun ötesinde tarih var, doğa var. Tayland acayip bir yer ha.
Aa, sen Tayland'ı görmedin mi?
Yok yok henüz gitmedik. Siz, siz gördünüz mü hocam?
Aa, gördük maalesef.
Neden maalesef diyorsun? Çok hoş e, kızlar varmış orada hocam.
Ayol yarısı saplı sultan. Nesi güzel.
Ya evet öyle bir durum da varmış. Ama yani ne yapacaksın işte öyle oldu. Neyse Çin savaş uçaklarını Tayland adasına yakın bir yere uçurmuş. Ee, öyle yapınca Amerika'da üç tane savaş gemisini Tayland civarına yollamış.
E kısaca Asya'da sular ısınıyor mu Kadir?
E ne diyorsun sen, araya girelim mi?
Amerika ile Çin'in arasına girilir mi Kadir?
Ya sonuçta karı koca diye ya hocam, bunlar girilir ne olur yani. Ararım ben Amerikan Başkanı Joe Biden'ı, konuşurum.
Ara bakalım.
E arıyorum, ha çalıyor, çalıyor. Alo. Tayland adasının yakınlarında savaş uçaklarını için uçuruncu üç tane savaş gemisini Tayland adasına gönderen Amerika'nın taze başkanı Joe Biden Baydoş Baba'yla mı görüşüyor? Ne yapıyorsun Baydoş Baba? Ha ben Kadir Çöpdemir ben hocam da burada lan.
Alo, nasılsın Sleepy Joe? <laughs> Uyku apne tutuyor mu arada?
O ne ya? Bende de var uyku apnesi. O nasıl oluyor? O ne demek?
A gündüz vakti oturduğu yerde içi geçer bunların. Trump o yüzden buna Sleepy Joe diyordu.
Ya Baydoş Baba bak biz senden umutluyuz ha. Bu fönlü Molikante Trump başkandan sonra biraz huzur verirsin diye düşünüyoruz ama yani dakika bir gol bir mi oluyor? Hemen bir Çin'le gerilim yaratıyor. Ne yapıyorsun baba ya? Evet. Evet. Ha diyorsun.
Ne diyor?
Vallahi Kadir'cim diyor Mesut Özil transferinden sonra diyor Fener transfer olmuş ikincilik topçusu gibiyim diyor.
O ne demek ayol?
Etrafa bakınıyorum, ne olduğundan haberim yok henüz diyor. Ben buralarda yeniyim diyor. Daha masan çekmecesinin e, şeyini diyor bulamadım diyor. Enektarını bulamadım diyor. Biri aradı diyor. Çinler savaş jeti uçurdu. Biz de uçak gemisi yollayak mı başkanım dedi diyor. Ben de uyku sersemiyim, daha cavlamamış gözlerim zihnim diyor. Hala yollayın dedim diyor. Ama nereye yollayın, nasıl yollayın dedim. Ben biliyor muyum ki diyor, ben de bilmiyorum.
Ha Kadir, senin telefon çalıyor. Baksana ayol.
Bakayım, bakayım, bakayım. Alo. O Biden baba bir saniye, bir saniye. Alo. Ha Çin Devlet Başkanı Wang Chu abi mi? Evet buyur abi. Kime ava? John Biden'a mı? İleteyim ava. Oldu. Oldu. Bir saniye. Alo Baydoş baba. Bu Çin Devlet Başkanı Wang Chu Amerikan halkına diyor ki arkadaşım böyle amatör tipleri seçip Amerika'ya başkan yapıyorsunuz. Ondan sonra biz uğraşırız. Alın şunu elimizin altından diyor.
Evet. Evet. Evet Çin Devlet Başkanı Wang Chu abi. Ha Joe Biden da diyor ki ne? Benim böyle yaşlı göründüğüme bakma. Ben doğma büyüme New Jersey çocuğuyum. Pekin'inizden girerim, Şangay'ınızdan çıkarım. Sizin içinizden geçerim diyor. Evet. Evet Biden abi. O zaman Biden, Baydoş Baba bak Çin Devlet Başkanı Wang Chu sana maniyle cevap veriyor. Ha dinliyorum evet efendim. Evet. Okey. Ee, İngilizcem gelişsin diye izledim porno, pek fazla da gelişmedi maalesef. Oh no, gümüştendir gümüşten nargilemin marpucu, Biden gibi kerizi her gün silkeler bu Wang Chu diyor. Evet Baydoş Baba. Tabi tabi siz de bir maniyle cevap verin canım. Tabi dinliyorum. Evet evet. Ha Çin Devlet Başkanı Wang Chu abi bak Baydoş Baba size cevap veriyor maniyle. Efendim buyurun evet. Ha, derin derin göllerin dibi görünüyor dibi, olmadık mı sevduğum sağ dediğim gibi, Allahu Ekber yazı asmanın yaprağına, ölürsem gömün beni Müslüman toprağına. Biden abi sen <laughs> sen sen ne diyorsun babam ya? <laughs> Evet. <laughs> Alo. Evet. Neyse peki. Evet. Ee, karşılıklı efendim bunlar yani sen mani derken Wang Chun dediklerine <laughs> karşılık gelecek bir mani söylesen daha iyi olurdu. Ee, bu İsmail Türk şarkısı galiba değil mi? Neyse. Evet e, Wang Chu abi e, e, Biden abiyi iki seneye kalmaz sen e, hacılarsın açık söyleyeyim. Kamala Harris denen e, şahsiyet Amerika'nın başına geçer. Zaten biliyorsun Harris şeytanın isimlerinden birisi Harris yani. Tabii. Çok değişik ezoterik mevzular var. Zamanla dökülecek Wang Chu. Eyvallah babacığım. Hürmet, hürmet, hürmet.
Aragaz.
Dilber hocam.
Ne var?
Matt Damon'ı bildin mi?
Aa kimdi o?
Ünlü e, bir aktör malum. Aslında ben seviyorum Matt Damon'ı. Kasmadan rahat oynuyor. Ee, Ocean Eleven filmlerinde falan çok başarılı. O Bourne serisi var, orada çok başarılı.
Aa, bizle alakası nedir?
Ondan sonra.
Ben onu anlamadım.
Amerika'daki evini satışa çıkarmış.
E bize ne yani?
Ya ne demek bize ne ya?
Şimdi Amerika'da fiyatlar kelepir. Yani düşünürsek Los Angeles'ta güzel bir evimiz olur hocam.
Aa, Türkiye'den al ayol, Amerika'da evi ne yapacaksın yani?
Aa, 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 olur mu hocam, Amerika'daki ev gibi var mı ya? Amerika dünyanın merkezi. Florida'sı, Miami'si, Orlando'su, affedersin Bang Bros'u var, e, Liza Annie var, Johnny Sins Reis'i var. Amerika bambaşka bir yer ya. Orada bir ev olması kötü mü hocam? Yapma bunu ya.
E ara bakayım hadi.
Efendim Los Angeles'taki evini satışa çıkaran ünlü Amerikalı aktör Matt Damon'ı arıyorum. Çalıyor. Çalıyor. Alo. Los Angeles'taki evini satışa çıkaran ünlü Amerikalı aktör Matt Damon'la mı görüşüyorum? Ne yapıyorsun Matt Damon abi? Ben Kadir Çöpdemir. Dilber hocam da burada. Ben...
Alo Met, nasılsın? Ha neden satıyorsun evi ayol? Vallahi yoksa sen kumar mı oynuyorsun ha?
Alo. Ha, Matt Damon abi. Ya şimdi senin ev Los Angeles'ın tam neresinde abi? Ha. Ha, o trafik ışıklarından gidince ha, sağda bilardo salonu var. Ha. Ha, o ara sokakta mı? Ha, ben biliyorum orayı ya.
Ne dedi?
Oğlum saloz musun? Los Angeles dediğin yer on üç bin metrekare diyor. on milyon insan yaşıyor. Hangi ışıklar, hangi bilardo salonu diyor.
E haklı herif. Amerika'da her şey büyüktür Kadir.
Alo şimdi Matt Damon abi. Şimdi senin ev kaç para abi? Kaç?
Kaç para istiyor?
yirmi bir milyon dolar istiyormuştu ya.
Bizim parayla ne yapıyor sen onu söyle.
İşte herhalde yüz altmış milyon T L'ye yakın para yapar bu.
Aa çok Kadir, çokmuş o.
Ya alo Matt Damon abi, tamam biz İstanbul'da kulübe kadar eve yüz binlerce dolar vermeye alışığız da sen de çok diyorsun babam. Yani yüz altmış milyon T L'ye yakın bir param olsa niye ev alayım? Ha? Ne, ne alırdım hepsiyle? Vallahi çok küçük bir dünyamız var bizim. O kadar parayla ne alırdım hiç aklıma da bir şey gelmiyor ya.
Cebinde elli lirayla evden çıkıyorsun. Ay düşündüğün şeylere bak yani, cahil adam.
Alo Met abi, şimdi eve çok dedim baba ya. He. A- altından mı bu ev abi? Kaç? Oha oha ona da oha.
O ne diyor?
Ya sen ne konuşuyorsun diyor ya. Yedi tane yatak odası, on tane helası var lan diyor.
E yedi yatak odasını ne yapacağız ayol? Bir tanesinin hakkını veremiyoruz daha. <laughs> Ben bu şöhreti gençken bulacaktım ki vallahi ne estirirdim.
Ya on tane tuvalet ne oluyor abi? Yani bir evde her gün birini kullansan her birini ayda üç kere kullanabiliyorsun. Ya eve bak on tane tuvalet diyor ya. Alo Matt Damon abi. Peki bu kadar büyük evi niye aldın sen baba?
Ha öyle mi? Ha evet bak ya.
Ne diyor?
Ya bu George Clooney denen çakalın gazına geldim diyor. Oğlum sen artık şöhret oldun. Gelenin gidenin çok olur, geniş ev al. Tanıdık müteahhit arkadaş var. Sana güzel e, fiyat yaptırırım. Örnek dairelerden birini satar sana ucuza e, çakarız demiş. Meğer müteahhit de George Clooney de ortakmış. Sattığı her evden de komisyon alıyormuş Clooney. E, ondan sonra hayvan gibi evi bana itelediler abi diyor. Ben de bir keriz bekliyorum diyor. Erkete deyim diyor. Buluş, bulursam kerizi silkeleyeceğim, yapıştıracağım diyor.
E alemin kerizi biz miyiz Kadir?
Efendim Matt Damon'a ben mi, ben mi bir fiyat söyleyeyim? Abi ne diyeyim ben sana, kenarda bir beş bin liram var abi. Yani onu peşinata saysak sonra yavaş yavaş. Tak, a, alo, alo.
Ne diyor?
Ya ağır konuşup kapadı hocam ya. Allah Allah. Ya ben, benim moralim bozuldu ya.
E o zaman ne yapalım?
E gideceğiz mecbur. Zaten hafta sonu tatili gelmiş.
E hadi bakalım.
Pazartesi kaldığımız yerden devam ederiz. Nasipse tabii, ömrümüz varsa ya.
E hadi bakalım.
Efendim inşa, inşallah hafta sonu tabii bu sokağa çıkmalar falan biraz kastırıyorsunuz tamam da. Biraz daha ferah ve rahat bir hafta sonu olur inşallah. Dikkat edin kendinize. Pazartesi kaldığımız yerden devam edelim efendim. Paka paka.
Bye bye efendim.